İyi günler. Ben Profesör Doktor Gürsel Remzi Soybir. İstanbul Memorial Şişli Hastanesi Meme Cerrahisi bölümünde çalışmaktayım. Bugün size memesinde kanser saptanan bir hastanın karşı memesinin ne zaman alınacağını anlatacağım. Bir memesinde kanser saptadığımız hastaların bazılarında sağlam memesinin de içinin boşaltılması gerekebilmektedir. Bu işleme kansere yakalanan hastanın diğer memesinde gelecekte kanser çıkma riskine göre karar vermekteyiz. Hastanın sağlam memesinde kanser açısından riskli bir lezyonu varsa, hastanın ailesinde, yakın akrabalarında fazla sayıda genç yaşta veya çift taraflı meme kanserleri varsa, hastanın kendisinde ileride yeniden yüksek oranda bir riskle meme kanseri oluşturabilecek genetik bir bozukluk varsa bu hastalarda iki taraflı memenin boşaltma işlemi önerilir. Karşı memesinde ciddi bir riski olmayan hastalarda olabildiğince sağlam meme korunarak iki taraflı iyi bir meme kozmetiği sağlanabilecek bir meme cerrahisi opsiyonu hastalara sunulmalıdır. Teşekkür ediyorum.